Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi biri olan, ipinci, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerine erdin, bakardın, üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalkardın hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olur.